Selamun aleyküm aslan parçaları. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet.
Kahramanlarımız geçtiğimiz bölüm Steve ile tanıştı. Şimdiden sekiz rozetini de kazanan Steve belki de Tuğkan'ın turnuva yolculuğu boyunca aklından çıkmayacak bir maçı ağır bir şekilde kaybetti. Buna çok sinirlenen, aynı zamanda üzülen Tuğkan bir şeyler yapmak istiyordu. Bakalım Steve ile bir sonraki mücadelesinde neler izleyeceğiz. Şimdilik Tuğkan ve ekibi geceyi ormanda kamp yaparak geçiriyordu.
Bu kadar ağır mağlup olacağımı düşünmedim. Yeterli değilim. Ne yapmalıyım? Nasıl yeneceğim o kötvereni?
Uykumu tutmadı aslanım.
Çükütay, sence ben iyi bir antrenör değil miyim?
Yahu saçmalama, o şerefsiz kim bilir ne zamandan beri bu işin içinde.
Çok ağır kaybettik. Bu kadarını beklemiyordum.
Vallahi ben de beklemiyordum ama olan oldu. Geçmişi değiştiremeyiz. Şunu unutma, almamız gereken bir intikam var. Turnuva boyunca tekrar karşılaşır mıyız bilmiyorum ama o şerefsizi yenmek için daha sık çalışmalıyız.
Bunu sen mi söylüyorsun?
Aynen öyle. O günden sonra bazı taşlar oturdu bende ve artık eğitimde elimden gelenin fazlasını yapacağım.
Teşekkür ederim Çükütay.
Of of, bak böyle olmaz, senin keyfini yerine getirmem lazım.
Yok be oğlum, yat uyu.
Yok yok, bak sana şarkı söyleyeyim hemen. Hem, orada her kimin neysen, belki sevgilin neysen, söyle kumralım, için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi?
Ya çeneni sikim, sus be sus.
Ne diyorsun lan amına koydum, sanat düşmanı seni.
Çikitay uyku sersemiyim, harbi seni poket topuna geri sokarım ha.
Vallahi bu gitarı yapıştırırım ağzına, görürsün ha.
Tamam tamam Mert, sen uyu, biz de yatacağız şimdi.
Tamam abi, iyi geceler.
İyi geceler Mert.
Neyse hadi yat uyu, kafaya da takma bak, ben varım, Mert var, merak etme.
Haklısın, teşekkür ederim tekrardan Çükütay. İyi geceler.
İyi geceler aslanım.
Oha amına koyayım, bu nasıl bir arı kovanı?
Bir elimizi daldıralım mı, bal yiyelim ha, ekmek falan var mı yanınızda?
Ekmek yok Çikitay kardeş.
Neyse elimizi daldırak da yiyek bari. Hmm, hmm, hmm. Ulan çok lezzetli lan. Ananı sikeyim.
Az siktir.
Abi boku yedik.
Hiç hareket etmeyelim, bir şey yapmaz bence.
Köpek bu bu amına koyayım, eve bizi işitecek ne hareket etmemesi.
Ee, ne yapacağız?
Abi kaçalım bence.
Kaçın lan, kaçın kaçın.
Eh, eh, bu böyle olmayacak. Peşimizi bırakmıyorlar.
Lan yaşlıyım ben amına koyayım, bir şey yapın lan.
Eh, eh, aha buldum. Koffing, Sam'i seçtim.
Coffee.
Koffing çabuk sis perdesini kullan.
Coffee.
Ulan tıkandım ha valla.
Sen mi ben mi? Bu sigarayı bırakmam lazım.
Aynen öyle Çükütay.
Abi iyi akıl ettin, yoksa bizi şişleyeceklerdi.
Hiç sorma valla. Koffing teşekkür ederim. Geri gel bakalım. Lan yine geldi bu.
Bu sefer tek indirelim şunu.
Pekala başlıyoruz. Çükütay kum fırtınasını kullan. Harikasın. Şimdi çarpmanı kullan. Çükütay şimdi kaz. Şimdi Çükütay. Harikasın. Bitir işini. Sismik çarpma.
Ay, amına koydum.
Harikasın Çükütay. Yeni antrenmanlarımız meyvesini vermeye başlamış.
Aynen öyle. Bana bak lan amına koyduğum arısı. İki lokma bal yedik diye bu kadar kinlenme. Şimdi yerde kal.
Abi yeni saldırılar Çikita'yı bayağı geliştirmiş.
Bu daha başlangıç. Öyle değil mi Çükütay?
Aynen öyle.
Lan.
Lan çıkıyor lan çıkıyor.
Aha abi.
Lan sırası mı şimdi? Siktir git şuradan.
Lan bu ne?
Tuğkan sende de bir mayhoşluk oluyor mu?
Abi ben iyi değilim ya.
Çok fena uyku bastırdı.
Sakalları, her gün klavyede o cifli parmakları.